Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza ve bugün sizlerle beraber Payback'ın bir sonraki e, yani son bölümden bir önceki bölümüne hoş geldiniz. E, bu bölümde dediğim gibi e, birazcık oyunu karıştıracağız. Bakalım neler yapmışız, neler yapamamışız. Bunlara biraz bakalım, neymiş bu, ne diyormuş? Finish ten online matches. E, online maçta on tane bitirecekmişiz. Bunun yüzde doksanını yapmışız. Win. Win kazanmak. üç tanesini kazanmışız. Online maçları ben bir şekilde yaparım. Ne diyor burada? Kill yüz tane adam öldür knife'la. Bıçakla yüz tane adam öldür diyor. Bu imkansız aga. Bunu bir şekilde yaparız. Hatta ben bu oyunun son bölümünü çekmeden e, bu görevleri yapmaya çalışacağım abi. Abi. Ondan sonra da son bölümünü çekeriz. Kaçıncı bölüm şu an? on üçüncü bölüm galiba. Ne diyor? yüz kill al pistolle. Tamam. iki yüz kere grenade'le adam öldür. üç yüz tane adam minigunla öldür. Abi ben minigunla üç yüz kilo almadım mı? Flamethrower'la iki yüz kill al. bin kill al auto turret'la. Oha! Ebesinin nick. Explose bombayla yok. Şeyle bin şey yüz kill al. Şu C dört'le. Toplamda on bin kill al. Ebesin. Neyse böyle. Şuna bakalım falan filan. İyi. Privacy, policy ne bu? Yok. Hesap gider falan filan. Coding Jades. Ee, bu yapımcılara sesleniyorum. Yani en kısa zaman içinde bir önceki videoda söylediğim e, şeyler düzeltilsin. E, en kısa zaman içerisinde sorunların hepsi düzeltilsin. Yoksa gerçekten ayıp edersiniz. O kadar on bir on iki tane videosunu, videosunu çekmişim ben bunları. Totalde on bin kill al demiş. Ben yirmi üç bin kill almışım. Yok. Hitmiş bin altı yüz. bin altı yüz kill almışım. Knife'la hiç kill alamamışım. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım amına? Yo ebesini ya.
Neyse şimdi ama bakın, ee, Used on iki ratio, ratio'su en yüksek olan kim bu? Auto Turret on altı nokta yirmi beş. Topla, toplam ratio bir nokta on dokuz. Ee, kullanma şeyi on yedi bin. En çok kullanım minigun dokuz bin dört yüz elli yedi ile. Hemen arkasından hangisi var? Flame Flower. Flame Thrower'da ben ona Flame Flower diyorum. Hit, hit'te hasar verme. En çok hasar verme roket. Sonra arkasından minigun. Arkasından kim takip ediyor? Auto Turret. Ee, kill'de en fazla roket. Hemen arkasından minigun. Onun arkasından e, bomba. Sonra shotgun falan filan. Ama e, genelde iyi yani. E, sadece bıçakla birazcık oynamam gerekiyor. Brawl bölümü on üç kere oynamışım, on bir kere kazanmışım. Ratio sıfır nokta seksen beş, toplam ratio sıfır nokta kırk iki, pardon kırk sekiz. Gang Warfare'de on bir kere oynamışım, on kere kazanmışım. sıfır virgül doksan bir ratio. Capture the Flag dokuzda dokuz. Ratio on bir. Kingpin Kingpin sekiz kere oynamışım, altı kere kazanmışım, sıfır virgül yetmiş beş ratio. Ratio'su en düşük olan Knockout. Knockout'ı kırk beş kere oynamışım, dokuz kere kazanmışım. Ratio sıfır virgül yirmi. Rampage altı kere oynamışım, dört kere kazanmışım. Ratio sıfır virgül altmış yedi. Ratio'su aynı olan Race ve Sprint otuz beş Race'i, e, ikisinin de o Race ve Sprint'in ratio'su sıfır virgül otuz dört. Race'i otuz beş kere oynamışım, on iki kere kazanmışım. Sprint'i otuz iki kere oynamışım, on bir kere kazanmışım. E yani Conquest'ı on bir kere oynamışım, dokuz kere kazanmışım. Ratio sıfır virgül yirmi seksen iki. Buradan bakalım bunlar ne? Online e, Capture the Flag bir kere oynamışım, sıfır kere kazanmışım. Ratio sıfır sıfır. Race'i üç kere oynamışım, sıfır kere kazanmışım. Ratio sıfır. Sprint'i altı kere oynamışım, iki kere kazanmışım. Ratio sıfır virgül otuz üç. Toplam ratio sıfır virgül yirmi iki. Pardon yirmi. Ee, story ben çok oynamadım zaten. Ee, burada bakalım.
Neyse artık overall overall'ına aa dur. Yürüyerek altmış dört nokta kırk dört kilometre kay-, kat etmişim. Arabayla iki yüz kırk nokta kırk üç kilometre kat etmişim. Oyunu oynama sürem yedi saat yirmi bir dakika kırk bir dak-, kırk yedi dakika. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sizin için yedi saat boyunca. Vay be. Böyle en sonunda da reset var. Şimdi buradan options, controls yok değil. Customize body. Birazcık şeyi değiştirelim abi. Karakterimizi birazcık, bu ne? Neyse işte hate fat falan. Evet, kafada saç. Dayı bakın saç braid olmayacak. Bir dakika. None, medium, long, none. Heh. Bizim birinci bölümdeki şey abisine döndük. Şunu simsiyah yapalım. Kulak ne alaka? Tamam, clothing'e geçelim. Şimdi tişört, kobal, bu ne? Bottoms, bottom. Ee, bu da ne renk olsun? Black. Brown. Blue. Shortslar, shortslara gerek yok abicim. Şimdi neyse aga ya. Şöyle son görüyorsunuz iki yüz otuz bire iki yüz kırk üç. Bakın hepsini, hepsini, hepsini yapmışız. Şurada. Aa, ben bunu yapacaktım, unuttum. Anam. Anam. Aa, ben videoları yüklüyorum da ben videoların hiçbirini izlemiyorum arkadaş. <laughs> Ben videolarımın hiçbirini izlemiyorum bu arada. Neyse. Artık bir sonraki videoda ee, Ya da ne etsek la? Hadi bunu oynayalım lan. <laughs> Hadi bunu oynayalım. Ee, bu video birazcık kısa sürdü zaten. Ee, gel bakalım. Ezdi, taretimi ezdi. Taretimi ezdi. Piç. <gasps> Dur, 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 dur. Şu tareti de patlat, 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 patlat. Şimdi gidelim abi. Şu arabayı patlat. Brrr, brrr, brr, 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 brr. Şöyle. Ay. Birazcık normal vatandaş da öldürelim abi. Bu bölümde zaten bir sürü vatandaş var. Bir sürü. Am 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 am. <laughs> O neydi lan? Am am. Am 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 am. Bir dakika, her yer polis dolu. <gasps> Amın. Ah! Abi iki arabanın arasında nasıl kurt, kurt, kurtulabilirim? Biri bana açıklama yapsın aga. Ben iki arabanın arasında nasıl kurtulabilirim? Hayır, tek araba da değil, iki araba yani. Neyse şunu patlat abi. Amını arkaya düştüm, dur. Lan patla. Lan patla. He tamam, giy. Giy. Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan. <laughs> Aa şurada. Normal vatandaşı öldürmeyi çok seviyorum. <gasps> Nasıl öldüm ben ya? Nasıl oldu? Nasıl öldüm ben ya? Abi arabanın içinde hiç kimse yok yani, araba kendi kendine yön değiştiriyor ya. Böyle kafam olabilir mi ya? Araba, aa polise bak. Polis bile piç. Polis bile şey çıktı aga. Bu arada ben burada polislere şey şerefsiz falan filan diyorum ya. İşte oyunda oyun yani adı üstünde oyun arkadaşlar. Ee, öyle kötü söz söyle, gerçekteki polislere kötü söz söyleme niyetim yok. Yani saygım var on e, polislere. Yani bizim için milletimizi kurtarıyorlar, hırsızları öldürüyorlar falan filan. İşte yani vatanımızı koruyorlar yani. O yüzden kötü söz söyleme gibi bir niyetim yok. Yani yanlış anlamayın. Sadece oyun bu arkadaşlar. Hem oyunda beni durduk yere öldürüyorlar diye. <laughs> İşte Şuradan birazcık araba patlatalım. Şunu da patlat. Patlat patlat patlat. Tat, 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 tat. Şunu da patlat abi. Gel. Salak ya. Kendi askerin aracını, adamın aracını patlattı. Niye kadın sürücü kullanıyor? <laughs> Şöyle gidelim. Ah! Tank gelmiş. Tank ne ara geldi? Abi tank ne ara geldi ya? Ya vallahi fark etmedim ben altı yıldız olduğunu. altı yıldız olmuş, tank gelmiş. Tankı alayım da bari tanktan kurtulayım diye tankın üstüne gittim. Gitmez olaydım abi. Kaçsaydım keşke. Neyse geçtik abi, kazandık. Kazandık, kazandık. Güzel. altı yıldız. Son bölüme geçiyoruz abi. Son bölüme geçiyoruz. Hadi bakalım. One grain. Great, great. One grenade. Hadi bakalım. Bir gr- bölümün adı bir tane bomba. Gerçekten bir tane bomba ama. Ama bir tane bomba olsa da bir sürü roket vermişler. Amına İbine Walter. Aa! Abi duvarın içine girdim. <laughs> Şerefsiz Wal, Wal, Wal. Şerefsiz Verbal. Takım savaşı oynuyoruz bu arada. Ee, hah tamam, öldürdüm Verbal'ı. Güzel. Uf, son anda öldürdüm. Ölebilirim bu arada, ölebilirdim bu arada orada. Salak Walter. Sen beni bir kere öldürdün ama ben seni... Polis dibime gelmiş. İbne polis dibime gelmiş, gördünüz mü? İbne polis. Var ya sen, var ya sen. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor oğlum? Ben niye öldüm şerefsiz Bix? Beni öldürmüş ya. Capone bir bu iki. Ya amına kodum. Şerefsiz verbal. Amına. Bizim adam beni öldürdü.
Ya bizim adam, lan bizim adam beni öldürdü ya. Kafayı yiyeceğim. Dur, Travis, Travis ve Verbal gelin lan. Dur. Tra Travis Travis. Ya bari öldüreydim ya. Travis ve Verbal, tamam. Bu ikisi abi. Travis ve Verbal. Hadi bakalım. Son bölüme geçtik. Son son. Hadi bakalım. Şimdi Travis ve Travis ve Verbal. Yukarıdan adamlar. <laughs> Neyse. Bizim takımda olsalar bile öldüreceğim abi. Ne bu Biggs? Bu kim? Carlone. Travis ve Verbal değil mi? Dur, o ikisi ya burada olmasa da sağlık olsun artık. Ee, kalan görevleri yapmaya çalışırken hallederiz onları. Travis karşı tarafta kendi adamını ezdi. Amına kodumu Travis. <laughs> Ağla lan Travis piçi. Ya seni böyle suya atarlar. Amına. Şimdi adamı suya attım. Ö- e, öcümü aldım. Yani adamdan alacağım intikamı aldım. Bakın burada. Şimdi Verbal kaldı. Şimdi giderim abi şöyle. Hemen doksan dakika içinde bırak diyor da mesafeye bak. Sen bu mesafede gel yetiş. <laughs> Ezdim adamı. Dur. Cycle ne yapıyorsan? Hı. Onu da ezdim. Ronnie ezmiş. Ronnie. Ronnie ezmiş sayıldı. Abi bakın Ronnie burada değil. Ronnie kendi mekanında adam öldürmüş sayıldı. Cycle'ı öldürmüş. <laughs> Abi Ronnie kendi mek... Ne oluyor? <laughs> Şerefsiz Manson. Nerede lan o? Nerede o lan o? Nerede lan o piç Manson? Amına kodum. Abi otobüs ne hale geldi? <laughs> Nerede lan o Manson? Burada. Amına kodumun Manson'u. <laughs> Senin yüzünden öldüm ya. Oğlum o sıradayken yemin ediyorum ölseydim. Yem, bak yemin ettim ölseydim. Ye- vallahi diyorum Manson'a oynardım ya. Cardone benim sayemde iki kişi öldürdü. Ulan Cardone var ya, benim sayemde iki kişi öldürdün. İkisini de ben ezdirdim. Ya amına. O yüzden Cardone seni öldürmek istiyorum. Yani Cardone benim sayemde iki tane adam öldürdüyse onu ben de öldüreceğim yani kardeşim. <laughs> Adamlar drift attı. Aşağıda Capone. Vay be. Yalnız yalnız Capone. Adam dertli. Arkadaşlar bu sefer siyah tırla geldim. Az önce tır çarpıldı. <laughs> Az önce tıra bir şey oldu. O yüzden bu tırla geldim. Evet aldık. Cycle salağı kendini patlatmış. Hemen gidelim. Şunu da bırakalım. Sonra artık final bölümümüze geçeriz. Git geçeriz. <laughs> Geçin lan. Nerede o? Carlone. Oswald. Ee? Dur. Bix bak beni arabadan atma. Seni yerim. Dur. Şimdi şuradan. Dur. Bırakamadım dur. Abi dur. Sikeyim ben, ben bırakamıyorum ya. Geçmiyor araba. Tamam. Abi araba geçmiyor. Geçemedim oradan. Şimdi devam edelim. Hadi. Ay. A Tır patlama. Lazımsın bana. Son bir tane kalmış çünkü. Capone hala aşağıda mı? Yok. Geçmiş karşı tarafa. Bir şeyler yapmış ya ölmüş. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Bitiyor beyler. Turpin salağına bak. Burada kalmış. Rakiple beraber.
Oha! Tırların kafa kafaya girme anı. <laughs> Oğlum. Aldım mı? Aldım. Kaç. <laughs> Salak Capone. Abi teknenin burada ne işi var? <laughs> Tekne. Gördünüz mü abi, tekne burada ne işi var? Oha. Oğlum teknenin orada ne işi var? Oğlum bizim salaklar orada ne yapıyor? Şu solda bakın. Orada bir şeyler yapıyor bizim iki tane salak. Kesin Cardone oradadır çünkü ben onu hiç görmedim. Kırmızıların mekanında hiç şey yok. Mavi yok. Ama kırmızıların hepsi aynı yerde abi. Neyse şunu da bırakalım. Abi bak gene aynı şey oldu. Yes! Yes! Son bölüme geçtik. Son bölüme geçtik. Oh, son bölüme geçtik. Abi. Ve anlı şanlı üç do Campaign Complete. Bu ne lan? Ne diyor? Teke tek beş puan alman gerekiyor. O tanka sahip sen. Abi. Şimdi söylüyorum. Ee, teke tek bölüm. beş tane e, kazanmak için beş tane puan toplamamız gerekiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Adam bir tanka sahip. Biz ise tanka sahip değiliz. Kazanmak için plana ihtiyacımız var. Yani taktik yapmamız lazım. İyi şanslar diyor. Şu an oyun çöktü. Aga. Vay be. Şu hale bak. Neyse abi, ben artık son bölümü bir sonraki videoda oynamak istiyorum. Ee, yani son bölüme özelde kırk dakika yaparım onu. Şu anlık yirmi dakikalık bir video oldu. Bir sonraki videolarda, yani Payback'ın son videosunda da görüşmek üzere. Ee, orada orada bayağı bir Payback videosu yükledim lan. <laughs> üç tane Payback videosu yükledim nedense. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Ay ay.